Sunucu Ece Erken'in eşi Şafak Mahmutyazıcıoğlu iki bin yirmi iki yılında düzenlenen silahlı saldırıda öldürülmüştü. İki yıl süren cinayet davası sona erdi, katil müebbet hapse mahkum edildi.
Karar açıklandı. Ece Erken'in eşi Şafak Mahmutyazıcıoğlu'nu öldüren Kadir Yasak'a ceza yağdı.
Neden yaptınız? Neden yaptınız?
Takvimler yirmi yedi Ocak iki bin yirmi ikiyi gösteriyordu. Avukat Mahmutyazıcıoğlu, müvekkili ve davacı oldukları Kadir Yasak'la İstanbul'daki bir restoranda bir araya gelmişti. Arasındaki alacak verecek tartışması silahlı saldırıyla bitti.
Kan kaybediyor, ne oldu? Kan kaybediyor.
Mahmutyazıcıoğlu, aort damarına isabet eden bir kurşun yüzünden hayatını kaybetti. Kameralarda cinayeti an be an kaydetti. Katil zanlısı Kadir Yasak ve suç ortakları kısa süre sonra yakalandı. Eşi Ece Erken gözyaşlarıyla uğurladı eşini. Yaşadığı şoku uzun süre atlatamadı. Duruşmalar sırasında da zaman zaman fenalaştı. İki yıl süren cinayet davası sona erdi. Mahkeme kararını açıkladı. Sanık Kadir Yasak kasten öldürme suçundan müebbet, diğer suçlardansa on beş yıl altı ay hapis cezasına çarptırıldı.